Doğum kontrolü ile ilgili e, yanlış bilinen, aslında bizim toplumumuzda en çok yanlış bilinen bilgi doğum kontrol haplarının e, kısırlık yapabileceği yönünde bir hurafe, yaygın bir hurafe vardır. Doğum kontrol hapları kısırlık yapmaz. İlerideki üreme potansiyeline zarar vermez. Tüylenme e, ve e, başka yan etkileri de yoktur. Ben bu hurafenin açıkçası şundan kaynaklandığını düşünüyorum. Biz doğum kontrol haplarını ve doğum kontrol iğnelerini doğum kontrolü dışında adet düzensizliği olan, tüylenme problemi olan, akne problemi olan hastalarda, polikistik over gibi hastalıklarda da kullanabiliyoruz. Veya çikolata kisti gibi, fonksiyonel kistler gibi adet sancılarına yol açabilecek olan hastalıkların tedavisinde de kullanıyoruz. Dolayısıyla e, böyle bir süreci geçen hasta kullanımı bıraktığında, gebe kalamadığında bundan yaşadığı patolojiyi değil de kullandığı doğum kontrol hapını sorumlu tutabiliyor. Veya yirmi beş yaşında doğum kontrol hapına başlamış olan bir hasta bunu on sene kullandıysa otuz beş yaşına geldiğinde bıraktığında gebe kalamama gibi bir problemle karşılaşırsa bu sadece biyolojik anlamda yaşının ilerlemesinden kaynaklanmaktadır. Yani yirmi beş yaşındaki bir kadınla otuz beş yaşındaki bir kadının üreme potansiyeli aynı değildir. Dolayısıyla hani burada doğum kontrol hapı boş yere suçlanıyor gibi geliyor bana ve bunu mutlaka hastalarıma anlatıyorum. Onun dışında e, spiralin kayması, spiralin düşmesi gene sıklıkla sorgulanan bir e, sorudur ki bu çok sık değildir. Spiral oldukça güvenilir, e, beş ile on yıl kullanabildiğimiz bir yöntemdir. Hastalarımız düzenli jinekolojik kontrollerini aksatmamaları şartıyla bunu taktırdıktan sonra pekala unutabilirler. Adet düzensizliği ya da herhangi bir sorunla karşılaştıklarında hekimlerine danışmaları yeterlidir. Ee, gene prezervatif yırtılması da çok sık karşımıza çıkan ve bununla ilgili hurafeler de çok sık karşımıza çıkabiliyor. Prezervatifler artık bugün kaliteli lateks kullanılması sebebiyle kolay kolay yırtılmaz. Prezervatif kazaları çok nadir görülür ki böyle bir durumda da gene köprüden önce son çıkış olan ertesi gün hapları var artık elimizde. Bunları yaygın bir şekilde kullanarak hastalarımızın gebelikten korunmasını sağlayabiliyoruz. Önemli olan hekimleriyle işbirliği içinde ve düzenli kontrollere gelmeleridir.